Aşkım şimdi birini seç.
Hangisini seçsem ki?
Bakma, okuma.
Yani bir yumurta gibi bir şey gördüm ama. Haşlama yumurta.
<laughs> Şimdi bekle, daha bitmedi.
Tamam.
Şimdi bir tane daha seç. Okuma.
Okumamaya çalışıyorum. O yüzden böyle yukarılara bakıyorum. Bu sefer de bu tarafa gördüm. İçeride kahvaltı.
<laughs>
<laughs> Doğru, hava serin biraz.
Dur bakalım. Şimdi bir daha seç.
Şimdi tam odaklanmıyorum görünür diye.
Evet, arkadan gözüküyor.
Bu sefer yine başa gidelim. Portakal.
<laughs> Son bir tane kaldı.
Doğru bakıyorum bilerek okunmasın diye. 1, 2, 1, 2. Güldür güldür. <laughs>
<laughs> Diğeri neydi biliyor musun?
Hayır, hayır. Barış Özcan videosu. O da güzel oluyor.
<laughs> Bitti. Şimdi sen iş yaparken ben bunu...
Okuyayım mı tek tek şimdi ben bunu?
Evet, hepsini oku.
Şimdi güne haşlama yumurta seçeneğiyle başladık. Ardından içeceğimizi seçtik. Portakal suyu çıktı. İçeride mi dışarıda mı diye herhalde bir seçenek vardı. Ben içeridekiyi seçmişim.
Dışarıda kahvaltı neydi biliyor musun? Şurada. <laughs>
Son olarak da bir şeyler izleyelim istemiştin sanırım. Tabii ki Barış Özcan videosu ya da Güldür Güldür seçeneklerinden Güldür Güldür seçmişim ben de.
Evet.
Çok güzel bir menü oluşturdum.
Şimdi sen işlerimizi yapa dur. Yalıtımımızı ben bunları hazırlayacağım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hey. Nasıl buldun sürprizimi?
Harika. Çok güzel kartlar seçmişim.
Evet, portakal suyu, haşlanmış yumurta, içeride kahvaltı, güldür güldür ve müthiş bir an.
Ellerine sağlık hayatım.
Teşekkür ederim. Burada da Semih'in yapmış olduğu izolasyon yarım kalmış durumda.
Daha kapağını kapatmadık.
Birazdan dışarı çıkar yaparız. Tirit.